Selamun aleyküm arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Ne diyorsunuz? İyi misiniz? Bizler iyiyiz çok şükür. Bugün cuma, hepinizin cuması mübarek olsun. Ben ne yapıyorum? Ben şöyle mutfağa geldim. Ee, kara pancarla kelemi karışık pişireceğim. Dondurucuda vardı. İçine şöyle bir tane soğan atayım. Siz ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Videolarımı izliyor musunuz? Biz yemek yedik arkadaşlar. Bunu da ateşe koyayım. Allah'tan bir aksilik olmasa akşama da yemek lazım ölmeyene. Bu pişerken de çay içeriz. Siz ne yemeği yaptınız? Şöyle biraz da paket yağ atayım. Şöyle kışın olmazlarından biber de attım. Şöyle az da tuz atalım. Ne yapalım arkadaşlar? Aç durulmuyor. Allah adamı açlıkla terbiye etmesin. Bu dolaptan çıktığı için halince kendi de su salacak. Yine yetmeyince sıcak su ilave edeceğim ben buna. Şöyle pişsin. Arkadaşlar sarmamı koydum. Bu böyle pişsin. Kaynamadı daha henüz.
Çay yaptım arkadaşlar. Gelin çay içelim. Bugün eşim izinli. Eşim izinliyken bizim evde çay eksik olmaz. Eşim sever böyle tatlı tarzını. Şöyle tatlı koyayım birkaç tane. Şöyle yapmıştım. Önceki gün kurabiye de koyayım. Biz çayımızı içelim arkadaşlar. Yine görüşürüz. Evet bacılar, şöyle dolmalarım pişti. Yine burada tıkırasın. Sopam da şöyle yanıyor. Kömür atmıştım içine. Şurada da çaylarım var. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum.